Evet, Sayın Valimizin bizi daveti üzerine bu yönetim kurulu toplantısını burada yapma arzusu bizim için de zaten vardı. Buradayız. Dolayısıyla burada Bor Organize Sanayi Bölgesi içerisindeki tesisleri ve Bor Organize Sanayi Bölgesi'nde sanayinin burada daha da geliştirilebilmesi için neler yapılabilir? Bunlar yerinde inceleyeceğiz. Nasıl bir destek verilebilir? Enerji problemleriyle ilgili yapılacak tesislerin enerji problemlerini giderecek ya da problem olmayacak şekilde yapılacak tesislerin yerinde tespiti ve yenilenebilir enerji kaynaklarından üretim yapıldığında ne kadar bir kapasiteyle üretim yapılabilir? Bunların yerinde tespiti yapılabilsin diye buradayız. Tabii Türkiye'nin en büyük problemlerinden başta gelen işsizlik, organize sanayiler de bu işsizliğin ana çözüm kaynağı olarak bizim tarafımızdan görülüyor. Onun için biz bu tür konularda enerji problemi olmayacak şekilde organize sanayilerin kendini geliştirmesi hususunda çok hassasız. Ve hep beraber burada bu konuda neler yapılabilir, nasıl bir gelişim sağlanabilir, bunun arayışı içindeyiz. Onun için Sayın Valimizin bu değerli çalışmalarına destek verebilirsek kendimizi bu konuda mutlu hissedeceğiz. Davetleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Sayın Valim.
Buyurun.
TEİAŞ, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk ona girebilmiş şirketlerinden bir tanesi, en güçlü, en kıymetli şirketlerinden bir tanesi. Aynı zamanda da özelleştirme programına hiçbir zaman dahil olmayacak, sürekli enerji piyasasında düzenleyici rol alacak kurumlarından bir tanesi. Göz akı bir kurumumuz, yüz akı bir kurumumuz, göz bebeği bir kurumumuz. Bu kurumun çok kıymetli bir genel müdürü var. Çok kıymetli bir devlet adamı, saygıdeğer bir insan. Genel müdürümüze TEİAŞ Yönetim Kurulu'nun Bor Organize Sanayi'de yapılmasını, TEİAŞ Yönetim Kurulu toplantılarından bir tanesinin yapılması talebini iletmiştik. Bizi kırmadılar. Tüm yönetim kuruluyla beraber geldiler ve TEİAŞ bir yönetim kurulu toplantısını Bor'da yapacak. Bor Organize Sanayi'de yapacak. Dolayısıyla kendilerine zahmetlerinden dolayı Mevsimin bu seyahate çok da müsait olmayan sıcaklarından dolayı davetimize teşrif ettiklerinden dolayı bir teşekkürü Bor ve Niğde adına borç biliyoruz. Diğer taraftan Bor'da yapmayı düşündüğümüz çalışmalar var. Bunlardan bir tanesi Bor Organize Sanayi'nin daha da gelişebilmesi, Bor Organize Sanayi'de kurulu şirketlerin daha ucuz elektrik kullanabilmeleri ve girdi maliyetinin düşmesi, kesintisiz elektriğe sahip olmalar noktasında çok önemli bir ihtiyaç vardı. Bir indirici merkez kurmak istiyorduk. TEİAŞ Genel Müdürlüğü bu talebi süratle kabul ederek programını aldı ve çalışmaya başladı. Bugün aramızda TEİAŞ Bölge Müdürümüz de var. Çalışmalar hakkında biraz sonra arazide Genel Müdürümüze bilgi arz edecek Bölge Müdürümüz. Dolayısıyla TEİAŞ Genel Müdürlüğü'nün üst düzeyde çalışmayı yerinde görmek için bugün Bor'dalar. Tekrar bu imkanı Bor'a verdikleri için de kendilerine teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir yatırımdır Bor için ve Bor Organize Sanayi'nin yarınlar için çok önemlidir. Bugün için de çok önemlidir. Diğer taraftan Bor'da yapmayı düşündüğümüz Enerji İhtisas Organize Sanayi Bölgesi var malumlarınız. Bu sanayi bölgesinde de projeksiyon çalışmalarında 1 megawatt ve altı elektrik üretecek güneş enerjisi santrallerinin durumunu yerinde izlemek, yerinde görmek ve bu noktada yapılacak olan projeye ana harcı katmak üzere de buradalar genel müdürümüz ekibiyle beraber. Bu noktada bize yardımcı olacak olan MEDAŞ Genel Müdürümüz de şu anda burada. Dolayısıyla inşallah ilk harcı, ilk çalışmayı, proje çalışmalarının ilkini de bugün böylece başlatmış olacağız. Yine TEİAŞ Genel Müdürlüğümüz Niğde Organize Sanayi'ye de çok değerli bir hizmette bulundular. Oraya 50 envalık bir trafoyu satın aldı ve gönderiyorlar. Buradan da Niğde Organize'ye de uğrayacağız. Orada da kısa bir çalışmamız da orada olacak. Bu toplantının, bu ziyaretin ilimize, Bor'umuza hayırlı olmasını düşünüyoruz, temenni ediyoruz. Teşriflerinden dolayı Konya'dan, Ankara'dan, Kayseri'den gelen değerli devlet adamlarımıza ve misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Eda, sen bunu alabildin mi konuşmayı?
Evet, tabii ki anlatacağım.
Ha. Niğde şeyine de sen dağıtırsın.
Hı hı, yine basına ben de alacağım.
Şeyi ben bir okuyayım. Neyse sen okur ya.
Tamam Sayın Valim.